Yapma. Burada böyle şey olmazdı ya. Demek ki çocuk artık ben atak etti. Bizim komşuydu bunlar da. Ben de az önce duydum ya. Yeni duydum. İşte de yani pek samimi değildik.
Hmm.
Gazete mi? Polis arabası gördüm sokakta lan bizim burası. Yatsıdan sonra gördüm polis arabasını. Bu sokaktan geçti bir kere. Bir de şu araba karşısında oturuyoruz biz de. Çocuğu bulmuşlar mı?
Bizimki mi?
Ama polis arabasını ben yedi buçuk gibi falan gördüm burada.